Kar yağışı Cuma günü itibariyle etkisini göstermeye başladı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi karla mücadele ekipleri özverili çalışmalarını ortaya koyarak hazırlıklı bir şekilde karla mücadele çalışmalarına devam etti. Vatandaşın yoğun kar ve buzlanma sebebiyle ulaşım noktasında bir mağduriyet yaşamaması için ekipler yollarda tuzlama ve kar küreme çalışması yaptı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi karla mücadele ekipleri 12 ilçede 91 noktada 220 araç, 650 personelle karla mücadele çalışmaları kapsamında yollarda kapanma, buzlanma olmaması için kar küreme ve tuzlama çalışmalarıyla yolları açık tuttu.